Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında içimizi ferahlatacak, hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif olan kaşık pastası tarifimizi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hemen malzeme listemize geçelim. bir paket kakaolu bisküvi, yarım paket burçak bisküvi, üzerini süslemek için fındık, bir paket kakaolu puding, bir paket çikolatalı sos, iki paket krem şanti ve toplamda sekiz buçuk su bardağı da süt kullanacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle pudingimizi yapmakla başlayacağız. Tenceremin içerisine bir litre sütümü alıyorum. Üzerine bir litre süt ile yapılan kakaolu pudingimi ekliyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Ve kaynayana kadar karıştıra karıştıra pudingimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pudingimizi, e, kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika daha karıştıra karıştıra kaynattım. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve soğuması için kenara bırakıyorum. Pudingimizin ilk sıcaklığı çıkarken biz de bisküvilerimizi rondomuzdan geçirelim. Şöyle burçak bisküvilerimi, kakaolu bisküvilerimi rondomun içerisine alıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle pudingimin ilk sıcağın çıkması için beş dakika, beş dakika kadar beklettim. Şimdi içerisine rondodan geçirmiş olduğum bisküvilerimi ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu sırada isterseniz blenderda kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmayı düşünmüyorum.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde oldu. Şimdi bunu iyice soğuması için genişçe bir kabımıza alalım. Şöyle kabımın içerisine suyla çalkaladım. Fazla suyu döktüm. Yine de ıslak kaldı. Üzerine pudingli bisküvi karışımımı döküyorum. Karışımın hepsini kabıma döktüm. Şöyle bir spatula yardımıyla hepsini eşit şekilde yayıyorum. Ve iyice soğuması için kenara bırakıyorum. Pudingli karışımımız soğurken biz de hemen çikolatalı sosumuzu yapalım. Onun da soğuması gerekiyor çünkü. Şöyle iki buçuk su bardağı sütümü tenceremin içerisine alıyorum. Çikolatalı sosunu da üzerine döküyorum. Yine pudingde olduğu gibi bunu da karıştıra karıştıra güzelce pişiriyorum. Çikolatalı sosumuz da kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika daha kaynattım. Bunu da altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. bir buçuk su bardağı soğuk sütümün içerisine iki paket krem şanti ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Krem şantim de artık hazır. Bunu da dolapta dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün ön hazırlıklarımız hazır. Hepsinin soğuk olmasına özen gösterin. Öncelikle krem şantimizi dökelim ve güzelce yayalım. Krem şantimizi güzelce döküp yaydıktan sonra hemen üzerine çikolata sosumuzu dökelim ve onu da güzelce yayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık pastamız hazır. Dilimleyip istediğimiz şekilde süsleyelim. Ben fındık kullandım. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşık pastamız bitti. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.